Ses deneme, ses kontrol. Ses deneme.
Bugün bütün Türkiye'de yürüttüğümüz gelirde adalet, vergide adalet, ülkede adalet için yürüttüğümüz bir mücadele sürecinin içerisindeyiz. Hepimizin çok iyi bildiği ve birebir yaşadığı gibi ülkenin içine girmiş olduğu bu ekonomik kriz, yüksek enflasyon karşısında yıllardır ücretlerimizin gerilediği, alım gücümüzün düştüğü bir sürecin içerisindeyiz. Her gün soframızdaki ekmeğin daha fazla küçüldüğü bir süreci yaşıyoruz. Ve biliyoruz ki bu işsizlik, bu yoksulluk, bu yüksek enflasyon, hayat pahalılığı, bütün bunlar bir tesadüf değil. Yıllardır ülkeyi yöneten, yirmi iki yıldır bu ülkeyi yöneten A K P iktidarının sınıfsal ve siyasal tercihlerinin sonuçlarını yaşıyoruz. O nedenle DİSK olarak iki yılı aşkın bir süredir gelirde adalet için, vergide adalet için iş yerlerinden başlayan, alanlarda, meydanlarda büyüyen bir mücadele sürecinin içerisindeyiz. Ürettiğimiz değerden payımızı almak istiyoruz. Gelirde adalet istiyoruz. Bu ülkede hepimizin çalışarak ürettiği toplam değeri hakça paylaşmak istiyoruz. Adaletin olmadığı yerde ekmek olmaz. Adaletin olmadığı yerde demokrasi olmaz, barış olmaz. O nedenle DİSK olarak demokrasi işçinin ekmeğidir, adalet işçinin güvencesidir diyerek bu mücadele sürecini yürütüyoruz. İş yerlerinden başlayan bu mücadeleyi alanlara, meydanlara taşıdık. Önümüzdeki hafta çarşamba günü, yirmi beş Eylül çarşamba günü de saat on beşte İstanbul Saraçhane Meydanı'nda büyük işçi buluşması yapacağız.